Migros T V YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Halil Şımır. Bugün sizlere İstanbul'un kalbi, tarihi Yarımada'nın da kalbi olan Fatih'ten sesleniyorum. Şimdi arkamda hemen Fatih Camii var. Bugün sizlerle Fatih'teki birbirinden lezzetli mekanları hep birlikte keşfedeceğiz. O zaman sizleri de çok bekletmeden gelin bu lezzetlerin tadına birlikte bakalım. Evet, şimdi Fatih'teki ilk lezzet durağımız olan Paçacı Necip Usta'ya geldik. Burada lezzetli bir paça çorbası deneyeceğiz sizlerle. Hem de havalar böyle soğumuşken eğer böyle hastalığınız varsa, bir kırıklığınız varsa bu çorba size çok iyi gelecek. Burası altmış yıllık bir işletme. Burada lezzetli paçalarını deneyeceğiz. Burası sabah beşte başlıyor, akşam saat yedi buçuğa kadar hizmet vermeye devam ediyor. Aynı zamanda da buranın en büyük özelliklerinden bir tanesi paçayı yaparken içerisinde terbiye olarak manda yoğurdunu kullanması. Bu en büyük lezzet veren özelliklerden bir tanesi. Bir de şöyle bir şey, eğer vaktiniz yok evinize götürmek, evinizde yemek istiyorsunuz. Hemen şurada böyle istediğiniz büyüklükte kavanozlarda kendin, kendinizi alıp buradan evinize götürüp afiyetle tüketebilirsiniz. Malum bir de şimdi kış geldi, kış aylarında böyle hani işte bağışıklık düşer vesaire olur ya, onları da böyle atlatmak için bu çorba birebir benden size tavsiye olsun. Şimdi hemen şöyle sarımsaklı sirkeli karışımımızı çorbamızın üzerine dökelim ve afiyetle artık tadına bakalım. Biraz da şöyle limon sıkalım üzerine. Artık tadına bakabiliriz. Gerçekten çok lezzetli. Tam bir şifa deposu. Evet, şimdi buraya geldik. Çorbamızı içtik ama buranın bir de olmazsa olmazı kavurmayı denememiz gerekiyordu. Onu da hemen hız kesmeden çorbanın ardından deniyoruz sizler için. Et o kadar lezzetli ki ağzınıza attığınızda hemen dağılıyor. Buraya geldiğinizde mutlaka hem çorba hem de kavurma mutlaka denenmesi gerekiyor. Evet, şimdi Paçacı Necip Usta'da paça çorbamızı içtik. Üstüne bir de buranın olmazsa olmazı kavurmamızı denedik. Hepsi birbirinden lezzetliydi. Eğer Fatih'e yolunuz düşerse mutlaka buraya gelin ve özellikle böyle bağışıklığınız düştü, havalar soğudu, bağışıklığınızı güçlendirmek istiyorsunuz. Burada mutlaka bir paça çorbası için derim, benden size tavsiye. Şimdi hemen sizi hiç bekletmeden ikinci lezzet durağımıza doğru devam edelim.
Evet, şimdi Fatih lezzet duraklarına hız kesmeden devam ediyoruz. Fatih lezzetleri deyince aklımıza ilk gelen yerlerden bir tanesi de buradaki Fatih Sarmacısı. Burada lezzetli Fatih sarmasını deneyeceğiz. Ardından diğer lezzet durağımıza doğru devam edeceğiz. Ama şimdi gelin bu lezzeti hep birlikte keşfedelim. Evet, şimdi tatlımızı aldık. Ben ki şerbetli tatlı seven bir insan olarak bu tatlıya gerçekten bayılıyorum. Şimdi hemen şöyle, aslında büyük gibi gözüküyor ama tadına baktığınızda ve yediğinizde bunun nasıl bittiğini anlamayacaksınız. Çünkü ağzınızda eriyip gidiyor lezzet. Evet, Fatih'e geldiğinizde mutlaka ama mutlaka denemeniz gereken özel lezzetlerden bir tanesi. Bu ortası böyle portakal marmelatlı, aşırı güzel bir tatlı. Eğer siz de benim gibi şerbetli tatları seviyorsanız favori adresiniz burası olacak. Benden size söylemesi. Evet, şimdi ben burada tatlımı güzel güzel yerken üçüncü lezzet durağımıza doğru da yavaştan devam edelim. Evet, şimdi Fatih'in ara sokaklarına dolaşırken bir diğer lezzet durağımıza doğru gelin birlikte devam edelim. Evet, şimdi bir diğer tatlı durağımız olan Kıztaşı Muhallebicisine geldik. Burada lezzetli muhallebilerini deneyeceğiz. Aynı zamanda bir de benim burada en çok sevdiğim kazandibi var. Onu deneyeceğiz şimdi. Hazırsanız gelin bu lezzeti hep birlikte keşfedelim. Burada benim en sevdiklerimden bir tanesi kazandibiyi söyledik. Bir de fıstıklı muhallebisini söyledik. Eğer buraya geldiğinizde bütün tatlıları deneyebilirsiniz. Hepsi birbirinden lezzetli. Bir de bu tatlıların özelliği de yüzde yetmiş manda yüzde otuz inek sütü kullanılması. Aynı zamanda bir de eskiden olduğu gibi bakır kazanlarda bu tatlıların pişirilmesi bunların lezzetine lezzet katıyor. Şimdi gelin bu lezzetleri hep birlikte keşfediyoruz. İlk olarak kazandibinden başlayacağım ben. Bakın şöyle kazandibi ne kadar uzuyorsa tadı o kadar iyidir. Gerçekten çok güzel ve senelerdir değişmeyen lezzet. Şimdi biraz daha şöyle kazandibinin tadına bakacağım. Ardından fıstıklı muhallebiye geçeceğim. Arada bir de çayımdan yudumlayayım. Ve artık şimdi fıstıklı muhallebimizin de tadına bakabiliriz. Gerçekten bu da çok güzel. İnanılmaz. Hafif bir tatlı. İçerisindeki böyle bütün bütün fıstıklar ağzınızda böyle ezdiğinizde muhteşem bir şölen yaratıyor. O zaman ben yemeğe devam ediyorum. Evet, şimdi Fatih lezzet duraklarımıza ufak bir Migros molası veriyoruz. Buradan kahvemizi, suyumuzu alalım. Ardından diğer lezzet duraklarında görüşmek üzere.
Evet, şimdi Fatih'teki dördüncü ve son durağımız Özkilis Kebap ve Lahmacun'a geldik. Burada lezzetli lahmacunları ve kebaplarını deneyimleyeceğiz. Burası bin dokuz yüz elli üçten beri hizmet veriyor. Babadan oğula geçen mükemmel bir işletme. Evet, şimdi lahmacunumuzu söyledik. Biz burada hem soğanlı hem de sarımsaklıyı söyledik. Normalde böyle yapmıyorlar ama bizim için özel bir yaptılar. Yarısı soğanlı, yarısı da sarımsaklı. Hemen şöyle tadına bakalım. Aynı zamanda kilis tavamız da içeride odun ateşinde pişiyor. Şunu da şöyle kıvıra kıvıra iki ucundan da tadına bakacağız artık. Gerçekten çok lezzetli. Antep'e gidenler bilirler ki sarımsaklı ve soğanlı lahmacun lezzetini, o lezzeti aynı burada da bulabilirsiniz. Ee, Şubat Mart aylarında gelirseniz bir de sarımsak çorbası var, şiveydiz denilen. Onu da burada tadabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bir de tam bir şifa çorbası. Şimdi sarımsak tarafına baktık. Hemen buraya çeviriyorum. Bir de soğanlı tarafına bakacağım. İkisi de birbirinden lezzetli. Fatih'e gelirseniz burada lahmacunu deneyebilirsiniz. Evet, şimdi lahmacunumuzu denedik. Bir de buranın olmazsa olmazı kilis tavayı deniyoruz. Kilis tavanın yanında gelen lavaşımızla birlikte hemen şöyle lavaşın içerisine aldım. Ve o zaman afiyet olsun. Evet, altında köz patlıcan, bir de bol sebzelerle kilis tava gerçekten muazzam. İstanbul'da en iyi kilis tava yiyebileceğiniz yerlerden bir tanesi. Ben yine şöyle lavaşımı aldım. Arasına sararak yanında bir de biraz da ayran. Evet, bir de böyle içli köfte geldi. Bunda dediler ki mutlaka denemeniz gerekiyor. Dedik ki deneyelim. Hemen şöyle üzerine bir de limon sıkalım şöyle. İnanılmaz lezzetli. Evet, şimdi soğanlı ve sarımsaklı lahmacunumuzu söyledik. Onun tadına baktık. Birbirinden lezzetliydi ikisi de. Ardından da kilis tavamızı söyledik. Bu da lavaş ekmeğimizi batırarak açık ayranımızla birlikte onu denedik. Bir de buraya geldiğinizde bence mutlaka denemeniz gerekiyor. İçli köfte. Ben inanılmaz sevdim. Siz de geldiğinizde mutlaka deneyin. Fatih lezzet duraklarınıza burayı da ekleyin diyorum. O zaman biz yemeğe devam edelim. Sonra yine görüşmek üzere.
Evet, artık Fatih lezzet duraklarımızın sonuna geldik. Programı kapatmadan önce hemen bugün neler yaptık, nerelerde neler denedik onlardan bahsedelim. İlk olarak Paçacı Necip Usta'ya gittik. Orada lezzetli bir paça çorbası içtik. Bir de olmazsa olmazı kavurmalarını denedik. Ardından oradan çıktık ve yola tatlıyla devam ettik. Fatih Sarmacısı'na gittik. İstanbul'daki nadide mekanlardan, nadide lezzetlerden bir tanesi olan Fatih Sarmacısı'nda Fatih sarması denedik. Gerçekten çok lezzetliydi. Sonra oradan çıktık. Diğer bir tatlı durağımız olan Kıztaşı Muhallebicisine geçtik. Orada fıstıklı muhallebi denedik. Lezzetli bir kazandibi denedik. Yanında çayımızı da yudumladık. Ardından öz kilis, kebap ve lahmacuna geçtik. Orada sarımsaklı, soğanlı lahmacunlarını denedik. Kilis tavasını denedik. Hepsi birbirinden lezzetliydi. Eğer siz de Fatih'e gelirseniz mutlaka bizim lezzet duraklarımıza gelin. Bizi etiketlemeyi, yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda Halil buraya da git, burayı da keşfet, buradaki lezzetleri dene dediğiniz bir yer olursa mutlaka videonun altına yorum olarak bırakmayı unutmayın. Ve şimdi Migros T V YouTube kanalını takip edip bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.